Uzmanına e, nasıl olması gerektiğini soralım. Sonra siyaseten ya da işte e, kural olarak ne olmalı onu tartışırız ama yani sonuçta bunu bu konuda gerçek bir öneriyi herhalde bir e, tıp doktorundan başkası sunamaz.
Elbette.
Profesör Doktor Başar Cander, atuder Yönetim Kurulu Başkanı bizimle birlikte. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk, teşekkürler.
E, sizin öneriniz nedir hocam? Ne olmalı? Yani şu beladan nasıl kurtulacağız? E, tam kapanma mı gerekiyor? Biraz kapanma mı gerekiyor? Hafta sonları yeterli mi? Bu işte birazdan biz de burada, siz de buradayken konuşuruz. Ee, işte çeşitli saatlerdeki kısıtlamalar yeterli mi? Nasıl görüyorsunuz? Tekrar işte yirmi sekiz bin üç yüz elli bir vaka.
E, maalesef işte dün e, bu açıklanınca yani zaten herkesin beklentisi vardı bu yönde. Yani vakaların çok daha fazla olduğunu herkes bir şekilde dile getiriyordu. Ama tabii hasta ve vaka sayma <laughs> ayrımı bir şekilde önümüze geldiği için hani net rakamlar e, ifade edilemiyordu. Bu rakam
Neden sizce yeniden e, vaka sayısı yani dünyayla aynı şekildeki verileri açıklamaya başladık?
ya şimdi Temmuz ayındaki e, nasıl diyeyim ortam ile şu andaki ortam aynı değil ve bir gerçekten çok ciddi bir baskı gelmeye başladı. Yani çünkü e, hani Mart-Mayıs döneminde farklı bir şekilde açıklamışız. Hasta artı vakayı açıklamışız. Temmuz'da değiştirmişiz ve Temmuz'da değiştirdiğimiz şey aslında bazı ülkelere göre çok farklı görünüyor. Mesela biz bunu e, hasta sayısı olarak verdiğimizde oldukça iyi bir yerde görünürken şimdi dünkü açıklama hasta ve vaka sayısı birlikte olunca birdenbire Avrupa'nın en çok vaka görünen ülkesi olduğumuzu e, görmüş olduk.
Hı hı. Fark ediyoruz.
Yani tabii ki e, bunun yani bu şekilde açıklanması daha mantıklı. Şu bu son e, açıklanma daha şeffaf oldu ve halkımız açısından da daha bilinçli. Bakın durum çok vahim bir durum. Yani şu anda biz Avrupa'da nasıl birinci oluyoruz? Yani nüfusumuz Avrupa'da birinci değil. Yani bu kadar e, ülke arasında bizim bu kadar e, büyük bir şeye dokuz aylık mücadele sonunda, on aylık mücadele sonunda burada olmamız gerçekten kabul edilebilir bir şey değil. Şimdi bizim bir şekilde e, buna ek tedbirler ve yeni stratejiler. Ben sizin programınızda birkaç defa bahsetmiştim. Eski tedbirlerle bu işi bu şekilde çözmemiz mümkün olmayacak. Yeni stratejiler, yeni bakış açılarına ihtiyaç var. E, şu anda yükseliş trendi var. Bu yükseliş trendi niye oldu? Çünkü Nisan-Mayıs ayında biz yaza gidiyorduk ve kısıtlamalar çok güçlüydü. Şimdi kışa gidiyoruz ki daha e, sıfırın altında derecelerle biz muhatap olmadık.
Yani Covid olmadan e, soğuk arttığı dönemde zaten soğuk algınlığından, gripten dolayı biz ciddi bir şekilde e, hastanelere başvuran bir durumdaydık. E şimdi bir de bunun üzerine bu Covid salgını var. Dolayısıyla hani Kasım ayında bunu görecektik, Aralık ayında bunu görecektik beklentisi vardı. Ama buna yönelik tedbirlerimizin gerçekten hani istenilen düzeyde planlanmadığını görüyoruz. Bunun iki yönde de böyle olduğunu düşünüyorum. Hem hastane öncesinde, yani koruma tedbirlerinde istediğimiz yerde değiliz. Bazı hatalar yaptığımız aşikar. Ama hastaneler ve yoğun bakımlar, aciller de dolu. Orada da stratejik olarak yapmamız gereken bazı yenilenmeler de geç kalmış olduğumuzu düşünüyorum. Biraz daha e, tedbirlerin yazın gözden geçirilmesi gerekliydi. Bu saatten sonra ne yapalım? Bir defa e, acil olarak e, hareket kısıtlamasını sağlayacak derecede, hani on dört gün çok zor olabilir deniyorsa arka arkaya üç dört günlük Mayıs ayında yaptığımız gibi sokağa çıkma yasaklarıyla bu bulaş zincirini bir kırmamız lazım. Bu sefer işimiz daha zor. O zaman beş bin kişiyle ve onun bulaşıyla uğraşıyorduk günlük. Şimdi otuz bin kişinin bulaşıyla uğraşacağız. Ve önümüzde maalesef Aralık ve Ocak ayı var. Ama şunu söyleyeyim, bu vakaların şimdi çok arttı ya. E, bu pandemilerde bir özelliği vardır. Pik yapar düşer, pik yapar düşer. Böyle kalmaz. Toplumsal bağışıklık değil, şartların değişmesi değil. Dolayısıyla şimdi biz bir pik yaşıyoruz. Bu piki aşacağız. Ama Dünya Sağlık Örgütü'nün de söylediği gibi karşımızda yeni pikler olacak. Ee, bu pikler bitmeyecek. Daha pandemi sürecektir. Ha, aşı büyük bir önem kazanıyor bu durumda. Ama mesela bir iki hafta içinde biz bir düşüş yaşayabiliriz. Büyük ihtimalle ocağın sonuna doğru tekrar bir pik yaşayacağız. Hava şartlarının getirdiği sorunlardan dolayı.
Peki şimdi e, vaka sayılarındaki artışın haricinde e, son üç buçuk ayda ağır hasta sayısının e, sekiz kat artışı oldu diyor e, Fahrettin Koca. E, hatta dokuz kat diyor. E, vefat sayısının yüz altmış sekizle e, maalesef en yüksek seviyeye geldiğini e, ifade ediyor. E, yoğun bakım bulunamadığından çok ciddi bir şikayet var. Var mı hasta hastaları, doğru mu bu?
Ee, şöyle söyleyeyim, e, tabii her e, şehir aynı değil ama mesela on beş günlük bir süreç için gerçekten aciller ve yoğun bakımlar çok yoğun yaşadı. Bakın şurada çok önemli bir şey, ben sizin kanalınız aracılığıyla tekrar ifade edeyim. Bir insana yoğun bakım yeri bulursunuz.
Ama önemli olan bu yoğun bakım yerini ne kadar sürede bulacağınız. Yani siz hazır yoğun bakım yatağı bulabiliyor musunuz? Mesela şimdi hasta geldi acile.
Hı hı.
Biz dedik ya bunun ilk müdahalesini yaptık ve dedik ki artık bunu yoğun bakıma alalım. O anda hazır yoğun bakım yatağı bulup bulmamamız. Yani biz bunu nasıl ifade ediyoruz? Yoğun bakıma yatış için geçen ortalama süre. Şimdi bu süre bütün dünyada Covid olsun olmasın makul kabul edilebilecek rakamlar vardır. Nasıl? beş altı saate kadar bu makuldür. Yani altı saate kadar biz e, ne yapıyoruz? Yoğun bakıma hastamızı yerleştiriyoruz. E şimdi bu süre özellikle bu bir iki haftada çok uzamaya başladı. Bakın bir gün, iki gün, bazen üç gün.
Hı hı.
<clears throat> Evet, yoğun bakım yatağı buluyoruz ama üçüncü günde buluyoruz. Pozisyonuna düşen hastalarımız da oldu. Ha şimdi bunlar biraz iyileştirdik. Gerçekten olağanüstü tedbirler alındı. İyileştirdik. Ama şunu kabul edelim ki Nisan ve Mayıs ayından çok daha bir büyük dalga, çok daha ağır hasta. Ve bakın siz bu soruyu sorarken biz ne yaptık? Bin yatak e, Bakırköy'de açıldı. Bin yatak Sancaktepe'de açıldı. iki bin beş yüz yatak Çamsakura'da açıldı. dört bin beş yüz yatak açılmış olduğumuz halde sistem zorlanıyor.
Hı.
Yani üzerine bu kadar ek yaptığımız, yani salgının ne kadar büyüdüğünü anlatmak açısından. Ama bence daha fazla tedbir almalıydık. Yazın buna göre hazırlık yapmalıydık. Kışa hazırlığı yazın daha iyi yapmalıydık. Bunu da bir öz eleştiri olarak ifade ediyorum.
E, ne öneriyorsunuz peki? Yani insanlar kendilerini bu işten nasıl koruyacaklar?
Şimdi bakın biz hastanede sürekli Covid hastası bakıyoruz. Evet, sağlık personelleri arasında da yaygınlaştı. Ama mesela siz bugün Covid ile karşılaşmamış olabilirsiniz. Ama ben mutlaka sabahtan beri on on beş tane Covid hastasıyla karşılaşmışımdır. Ve ben burada kendimi korumak zorundayım. Nasıl koruyorum? Mesafe koyamıyorum ama koruma giyiyorum ve maske takıyorum. Bu şekilde kendimi koruyorum. Personel her gün kendini bu şekilde korumak zorunda. Ama biz bunu diyoruz ki bakın kimin Covid olduğu belli değil. Dışarıdaki muhatabının Covid olduğunu kabul ederek davranacaksın. Bu senin en yakının dahi olsa onun Covid olma ihtimali olduğunu kabul edeceksin ve ona göre yaşayacaksın. Biz bunu kıramazsak bakın her gün ağır hastalarımız artmaya devam ediyor. Entübe hastalarımız artmaya devam ediyor ve kaybettiğimiz hastalar artmaya devam ediyor. Ee, bu, bu yani bu kaybettiğimiz hastaların çoğu dokuz aydır bana hiçbir şey olmadı, muhtemelen bana bir şey olmayacak gibi düşünen insanlarımız. Çünkü dokuz ay onlara hiçbir şey olmadı.
E, bunu da e, ifade edeyim e, toplum açısından. Ya bakın biz aşı konusunda ciddi bir yol aldık. Evet, aşılar geliyor. Bu bizim için çok önemli bir şey. Ama ağır hasta tedavisinde dünya yol alabilmiş değil. Yani biz bir ağır hastayı kurtaracak elimizde bir mekanizma oluşturabilmiş değiliz. Hasta ağırlaştıkça ancak destek tedavilerle kurtarmaya çaba gösteriyoruz. Bütün dünya bu konuda aynı şekilde verdiğimiz ilaçların ağır hastayı kurtarma ihtimali çok yüksek olmuyor maalesef. Dolayısıyla korumak önemli.
Bu ilaçtan bahsetmişken hocam aslında e, kullanılan ilaçların e, yüzde yüz olarak çalışmalarla aslında bu hastalığı e, iyileştirdiği gibi bir e, durum tespiti yok, doğru mu?
Kesinlikle. Yani şu anda bu hasta, bakın bazı viral hastalıklar vardı bu virüs olduğu için söyleyeyim. Öyle antiviral ilaç bulunmuştur ki virüsü etkilidir, virüsü öldürür. Onun tedavisi mükemmel gider. Nitekim bir influenza'da falan çok daha rahatız bu açıdan. Ama bu koronavirüste bu virüsü öldüren bir tedavimiz yok. Ancak işte yardımcı olabilecek, destek olabilecek, vücudumuzu, vücudumuzun gücünü arttırabilecek, hastalığın ağırlığını azaltabilecek tedavilerle başarı sağlamaya çalışıyoruz. Yani şu anda covid on dokuzu öldürüp onu yenen bir ilacımız yok. Zaten olsaydı durum böyle olmazdı. O zaman ağır hastamız da olmazdı. Problem oradan kaynaklanıyor. Ee, ama ne var? Elimizdeki ilaçlar ne? Ya faydalı olabileceğini tahmin ettiğimiz, bazı çalışmaların da desteklediği ama tamamen virüse yönelik değil de işte vücudun immün sistemini düzeltmeye yönelik, efendim virüsün diğer etkilerini azaltmaya yönelik ilaçlarla işi toparlamaya çalışıyoruz.
Bu e, gelecek olan aşı e, bir de yetmeyecek anladığım kadarıyla rakamlardan. Önce sağlık personeli doğal olarak, ardından e, risk grupları, ardından e, yaş e, altmış beş yaşın üzerindeki e, kişiler, sonrasında e, sağlıklı kişilere doğru ulaşacak bir e, aşı silsilesi olacağına göre herhalde bir yılın üzerinde bir e, zaman bulacak herkesin aşılanmış olması, doğru mu?
Yani tabii ki bütün dozlara ulaşmak için bir yıllık bir perspektif çiziliyor ama e, bunun e, daha önce e, biteceğini ben tahmin ediyorum. Çünkü birkaç yerde görüşmeler devam ediyor yüksek dozlarda almak için. Tabii bütün dünyanın peşinde olduğu bir konu ama üretim kapasiteleri sadece bir yerden değil birçok yerden destekleniyor. E, çünkü şöyle düşünün, ya biz genelde diyoruz ki pandemiler iki yıl sürer. İki yıllık bir ömrü var aşı olmadan. E şimdi tabii eğer bir yıl iki yıl sonra aşı olacaksak ancak gelecek için bir fayda verir. Yani bu pandeminin yönetiminde değil. Onun için biraz daha elimizi çabuk tutup biraz daha fazla e, proaktif davranacağız herhalde. Öyle tahmin ediyorum. E, birçok yerle anlaşma da yapıldığı için daha önce biteceğini umuyoruz.
Peki hocam, var mı sizlerin soracağı bir şey hocama?
Ya dediğim gibi hocam isabetli, o Mart Nisan'daki o tam kapandığımız dönemlerden daha kötü bir tablo var ortada. Vaka, ama tabii ki test sayıları da arttı. O zaman hatırlıyorum otuz bin kırk bin test sayısında beş binli vakalar çıkarken şimdi yüz elli yüz altmış bin test sayılarında bunlar çıktı. Ya görünen o ki dünyanın bu beladan kurtulması için tek çözüm bu aşının bir an önce gelmesi gibi gözüküyor. Hoca ifade etti. Dedi ki bunun bir ilacı yok. İlaç olsaydı belki daha rahat olurduk ama bu ilaç yaklaşık bir yıldır bulunamadı.
Hı hı.
Bir yıl da geçti herhalde.
Viral hastalıklarda zaten hocam çok da ilaç
Ya,
Evet.
umudu kurmamak gerekiyor galiba.
Evet, viral, e, bakteri gibi değil.
Evet.
Virali hemen e, öldürecek ilaç bulmam verir çünkü vücudu kullanıyor kendisi.
önümüzdeki üç dört ayında daha zor geçeceği görünüyor. Vatandaşlar biraz kendi tedbirlerini artıracaklar, düzenli uyuyacaklar, düzenli beslenecekler. İşi olmayan sokağa çıkmasın. Ben öyle yapıyorum. İşim olmadığı sürece sokağa çıkmıyorum.
Peki. Sizin var mı sorunuz hocama?
Yok, yani gerçekten bu zor süreçte en fazla fedakarlık yapan ve en fazla riskle karşılaşan sağlık sektörünün çalışanlarına ben hocamın şahsında teşekkür ediyorum ve hepsini Allah muhafaza etsin diyorum.
Amin.
Çok teşekkürler.
Valla hocam kolaylıklar diliyoruz.
Sağ olun.
İyi ki varsınız. Ee, sizler de kendinize e, çok iyi bakacaksınız elbette. Umuyorum bu beladan topyekün kurtulabileceğimiz günler yakındır. Aşı çabuk gelir, işe yarar vesaire.
İnşallah.
Çok teşekkürler, hoşça kalın.
Çok teşekkürler. Ben teşekkür ediyorum.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun.